Selam arkadaşlar, kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bizleri soracak olursanız hamdolsun İyiyiz. Ben yine böyle tezgahı kurdum. Sizlere güzel bir yemek yapacağım. Kebap, biftek kebap. Fırında biftek kebap yapacağım. Fakat videoma geçmeden önce ben buradan bir arkadaşımın kanalından bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz Abdullah Samet Başoğlu arkadaşımızın çok güzel bir kanalı var. Çok güzel bilgilendirici videoları var kanalında. Ayrıyetten sporla ilgili çekilmiş videoları var. Ve Abdullah Samet kardeşimiz kanalının ismini Gündem Spor olarak değiştirdi. Yanılmayasınız diye sizlere bunu açıklamak istedim buradan. Hepinizin bilgisi olsun. Gündem Spor kanalının ismi Abdullah Samet Başoğlu kardeşimizin. Linkini ben yine bu videomun altına atacağım. Oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bir de buradan Serkan Hekimoğlu kardeşime ayrıca ayrıca cani gönülden çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten kanalımı açtığımdan bu yana bana çok büyük kardeşlik yapan, her zaman yanımda olan, destek veren can kardeşime çok çok saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Burcu kardeşime ayrıyetten her zaman yanımda olan, bana her zaman destek veren, dimdik yanımda duran can kardeşlerime çok çok teşekkür ediyorum. Özkan kardeşime, Yaşar kardeşime, Murat kardeşime, yani burada inanın ki asla hepsini sayamayacağım ama her zaman yanımda olan, her zaman gönlümde olan can dostlarıma, can kardeşlerime hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Burcu kardeşime de çok çok teşekkür ediyorum. Başından beri bana destek. Allah bin kere razı olsun hepinizden. Saygı ve hürmetlerimi iletiyorum hepinize. Sevgilerimi iletiyorum ve bana destek veren tüm kardeşlerime, tüm arkadaşlarıma, tüm can dostlarıma cani gönülden çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki hepiniz varsınız arkadaşlar. Şimdi buradan videoma geçiyorum. Geçelim mi arkadaşlar? Geçelim. Şimdi ne yapıyorum ben böyle arkadaşlar bakın. Şöyle bifteklerime çizikler atıyorum.
Şöyle şimdi alayım. Şu tepsimi şuraya alayım. Bunu aşağıya alayım. Şöyle tepsime sıralıyorum. Evet arkadaşlar. Ben bu YouTube'a girdiğimden bu yana hep başaracağım diye girdim arkadaşlar. Ben bunu başaracağım. Ben bunu başaracağım. Ve Allah'ın izniyle dediğim gibi kardeşlerimin sayesinde, can dostlarımın sayesinde, sizlerin sayesinde hep birlikte başardık arkadaşlar. Siz de inşallah en kısa zamanda ya kanalları yeni açılmış arkadaşlarım olsun ve çok arkadaşlarım var. İnanın ki o kadar çok mücadele veriyor, o kadar çok çalışıyor ki kanalı için. Onları buradan tebrik ediyorum. Çok çok tebrik ediyorum ve yani saymakla bitmez. Onlara da çok çok açamayan arkadaşlarıma kanallarını açıp da daha henüz açamayanlara başarılar diliyorum. Arkadaşlar hepinize üstün başarılar dilerim. Ne demişler? Benim adım Başarı. Soyadım Başarmak. Ve başarıyoruz Allah'ın izniyle. İnşallah daha daha iyi yerlere geleceğiz. Hep birlikte. Hep birlikte arkadaşlar. Çok daha başarılara imza atacağız. Ben başarmak isteyip de başarmadığım Allah'ın izniyle hiçbir şey yoktur. Can dostlarım, can kardeşlerim sağ olsun. Hepinize canı yürekten teşekkür ediyorum. Yaşar kardeşim ve Serkan kardeşim, bak sizler için ne yapıyorum görüyor musunuz? Bak. Reislerim. Şimdi büfteklerimi sıraladım. Dur pardon. Önce ne yapıyorum? Sıraladıktan sonra şöyle yağımı sürüyorum arkadaşlar. Yağımın içine de birazcık ne koydum biliyor musunuz? Maden suyu koydum. Soda.
Yağımı şöyle güzelce bifteklerimi yağlıyorum. Yaşar reisimin gerçekten kanlıca mantarına hayran kaldım. İzlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Yaşar Abut Yöresel Yemekler kanalına gidin. Yaşar Abut diye. Bak izleyin. Kanlıca mantarı var. Çok güzel. Bugün bir de şey yaptı kendisi, poğaça yaptı. Kendi patenti, kendi şeyi. İzlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Gidin. Yaşar kardeşimi izleyin. Evet. Yağımı da sürdüm. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Sarımsaklarımı. Şöyle sarımsaklarımı atıyorum. Ya inanın arkadaşlar. Gerçekten kötülükten hiçbir şey çıkmıyor. Allah'ım her daim hep birlikte böyle hepimizi iyi etsin inşallah. Dur ben şimdi şu an şu videomu birazcık indireyim arkadaşlar. Siz göremiyorsunuz. Muhabbete daldık. Şey yapmayı unuttum videomu. Ayarlayayım şöyle. Evet. Sizler de görün nasıl yaptım. Sarımsaklarımı attım. Şimdi şöyle biberlerimi koyuyorum aralara. Kenarlara. Arkadaşlar Ali bebeğimizi unutmadınız değil mi? Lütfen Ali bebeğimize destek olalım. Ali bebeğimizin çok az bir zamanı kaldı. Kilo almaması lazım. SMA hastası Ali bebeğimiz. İnanın ki gece gündüz hep Ali bebeğimizi düşünüyorum. Şimdi Ali bebeğimizin SMS yoluyla da bağış kampanyası başladı. Arkadaşlar oradan bir mesaj atıp Ali bebeğimize umut olabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen. Ne olur Ali bebeğimize destek olalım. Ali bebeğimize umut olalım. Ali bebeğimizi kurtaralım. O kadar çok bebeklerimiz var ki arkadaşlar. Bakıyorum da SMA hastası. Keşke hepsine ulaşabilsem. Keşke. Şöyle soğanlarımı koyuyorum arkadaşlar. Mor soğanımı.
SMS yoluyla ben bir ara o SMS numaramı şey yapayım arkadaşlar, paylaşayım numarasını. Telefonda mesaj atıyorsunuz. Bir mesaj atıyorsunuz arkadaşlar. O bir mesaj Ali bebeğimize umut oluyor. Bir mesaj bir can kurtarır arkadaşlar. Ali bebeğimizi lütfen ne olur unutmayalım, destek olalım. Yoğun bakımda şu anda mamayla besleniyor. Kilo almaması gerekiyor. 13 kiloya ulaşmaması gerekiyor. Ve o yüzden mamayla besleniyor arkadaşlar. Lütfen ne olur Ali bebeğimize destek olalım. Şimdi şöyle arkadaşlar, baharatlarım var. Ne var? Bir tatlı kaşığı tuzum var. Karabiberim var. Yarım tatlı kaşığı. Kimyonum var. Kekik birazcık fazla. 1,5 tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı kırmızı pul biberim var. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Bunları böyle karıştırıyoruz. Hem sohbet hem yemek yapıyoruz arkadaşlar. Bugün de böyle olsun. Yaşar Abut kanalının linkini de diğer videolarımda paylaşacağım arkadaşlar. Serkan kardeşimin zaten, Burcu kardeşimin linkleri genelde benim kanalımda vardır, videolarımın altında. Oradan ulaşabilirsiniz kendilerine. Serkan kardeşim biliyorsunuz, Burcu kardeşim çok büyük bir destekçidir arkadaşlar. Sağ olsun, var olsun. Allah bin kere razı olsun.
Evet. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben bir de böyle sebzelerimin üzerine birazcık şöyle yağ serpiştireceğim. Evet arkadaşlar, biz bir bütün olduk. Biz bir aile olduk. YouTube ailem, can kardeşlerim, hep birlikte her şeyi başarıyoruz Allah'ın izniyle. Başarmaya devam edeceğiz. Şimdi şöyle patateslerimi unutacaktım neredeyse. Patateslerimi de şöyle sıralıyoruz arkadaşlar. Kebap kebap. Yaşar reisim kebap. Serkan kardeşim. Şimdi Yaşar kardeşim bunu gördü mü Yaşar reisim üf üf diyecek. <laughs> Serkan kardeşimin harika müzik kanalı var arkadaşlar. Görsel var, müzik var, her şey var. Kral, kral. Kral, reis, kral. Sen başkasın reis. Serkan reisim, can kardeşim. Ablasının bir tanesi. Evet. Nasıl oldu? Harika değil mi? Bakın. Şimdi ben fırınımı hemen 200 dereceye hazırlayacağım. Açacağım, ısıtacağım. Isındıktan sonra kebabımı koyacağım. Piştikten sonra pişmeye yakın domateslerimi koyacağım arkadaşlar. Fazla domateslerimin ölmesini istemiyorum. O yüzden onlar hemen çabuk eridiği için erimesini istemiyorum. Şimdi şöyle patateslerimize de şöyle güzel bir yağlayalım. Ya bunu aslında şeye altına yağlı kağıt, üstüne de fırın kağıdıyla kapatsam iyi olacaktı ama fırın kağıdım kalmamış arkadaşlar ya. Fırında her şeyi çok yaptığımız için.
Şimdi böyle patateslerimi de yağladığım zaman öf öf nasıl kızaracak bunlar, nasıl kızaracak. Süper olacak, süper. Yanında da zaten sebzeli bulgur pilavım var. Nefis, harika yaptım arkadaşlar. Akşam eşim geldi mi? Öf, bayılacak. Hiç salça, sos, mos hiçbir şey koymuyorum arkadaşlar. Direkt böyle hemen fırına. Yanmasın ki biraz fazla yağ koyalım. Çekecek yağını çünkü. Evet, şimdi ben fırınımı açıp geliyorum arkadaşlar. Evet. 200 dereceye fırınımı ayarladım. Şimdi hemen bir etrafı toparlayayım, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi fırınıma pişirmeye gidiyorum. Sunumda görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıt sesini duyuyor musunuz? Kebabım pişti arkadaşlar, bakın. Dumanı üstünde. Dumanı üstünde. Ne yapıyoruz? Şöyle kebabımızın maydanozlarını atıyoruz. Buyurun yiyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kebabım yemeğe hazır. Buyurun. Yiyelim. Arkadaşlar bugün de videomun sonuna geldim. Bir başka videolarımda görüşmek üzere. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, like'larınızı, bildirim zilini aktifleştirmenizi unutmayın arkadaşlar. Buradan sizlere sevgi, selamlar. Yeni gelecek videolarımdan haberdar olmanız için lütfen bildirim zilini aktifleştirin arkadaşlar.
Hoşça kalın.